Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, SASS'taki operatörleri ele alacağız. SASS'taki operatörleri pratik örneklerle açıklayacağız. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. S A S S operatörleri sayısal işlemler, karşılaştırma işlemleri, mantıksal işlemler ve dize manipülasyonlarını içerir. S A S S standart aritmetiği destekler, ancak bölme, slash, C S S in, slash, işleci ile karışıklığa neden olur, bu yüzden, math nokta div kullanılması önerilir. Sayılar birimlere sahip olabilir ve işlemler yalnızca uyumlu birimler arasında mümkündür. Aşağıda basit aritmetik ve math modülünün kullanımıyla ilgili örnekler bulunmaktadır. S A S S dosyasını C S S'ye derlediğinizde, aşağıdaki gibi görünecek. Bu kod, pix birimiyle toplama ve çarpma ile math nokta div kullanarak bölmenin bir örneğidir. on pix artı iki m gibi uyumsuz birimler hata veya beklenmeyen sonuçlarla karşılaşmanıza neden olur. Birimleri birleştirin veya unit ve unitless fonksiyonlarını kullanın. S A S S, birimli sayıları işler ve hesaplama sonuçlarının birim kuralları genel fizik kurallarını takip eder. Örneğin, pix slash pix, birimsiz hale gelir. Unit fonksiyonunu kullanırken veya math nokta div sonrasında birim yönetimine dikkat edin. Aşağıda, birimli ve birimsiz değerlerin nasıl karıştırılacağını gösteren örnekler bulunmaktadır. S A S S dosyasını C S S'ye derlediğinizde, aşağıdaki gibi görünecek. Birimli ve birimsiz değerleri çarpmak beklenildiği gibi çalışır, ancak bölme işlemlerinde oluşan birime veya birimsizliğe dikkat edin.
S A S S karşılaştırma operatörlerine sahiptir ve bunlar koşullu dallanmalarda, at if ve mixinlerde kullanılabilir. Renkler ve listeler gibi karmaşık tiplerin karşılaştırılması kendi kurallarına tabidir. Renk karşılaştırmalarının, renk alanına bağlı olarak değiştiğini unutmayın. Aşağıda iki sayının karşılaştırılıp stilin dallandırıldığı bir örnek bulunmaktadır. S A S S dosyasını C S S'ye derlediğinizde, aşağıdaki gibi görünecek. Karşılaştırma operatörleri, duyarlı ve koşullu stil kuralları için at if ile birleştirilebilir. S A S S, and, or ve not işleçlerini destekler. And, or kullanarak birden fazla koşulu birleştirin. Öncelik ve değerlendirme sırası parantezlerle açıkça belirtilebilir. Aşağıda, mantıksal operatörlerle karmaşık koşulların nasıl yönetileceğine dair bir örnek bulunmaktadır. S A S S dosyasını C S S'ye derlediğinizde, aşağıdaki gibi görünecek. And ve or işleçlerinin önceliği parantezler ile netleştirilebilir. Karmaşık koşullarda parantez kullanımı, okunabilirlik ve güvenliği artırır. S A S S'ta string birleştirme, plus veya kare enterpolasyonu ile yapılabilir. Plus işleciyle yapılan birleştirmenin sonucu, sol string'in tırnaklı olup olmamasına bağlıdır, bu nedenle öngörülebilir olan kare enterpolasyonu daha güvenlidir. Aşağıda birleştirme ve enterpolasyon örnekleri bulunmaktadır. S A S S dosyasını C S S'ye derlediğinizde, aşağıdaki gibi görünecek. Kare enterpolasyonu kullanmak, tırnaklarla ilgili sorunları ve istemsiz boşluk eklenmesini önler. Geçmişte S A S S, renklere sayılar ekleyip çıkarmanıza olanak tanıyan renk aritmetiğini destekliyordu. Ancak renk aritmetiği artık kullanımdan kaldırıldı ve renkleri değiştirmek için S A S, Color modülündeki fonksiyonları kullanmalısınız. Aşağıda doğrudan renk aritmetiğinin artık kullanılmadığını ve önerilen alternatifleri gösteren örnekler bulunmaktadır.
S A S S dosyasını C S S'ye derlediğinizde, aşağıdaki gibi görünecek. Renkleri değiştirmek istiyorsanız, S A S S, Color modülündeki fonksiyonları kullanın. İşlemlerde değerlendirme sırasını kontrol etmek için parantez kullanın. Parantezler içindeki işlemler, dıştaki işlemlerden önce değerlendirilir. Karmaşık ifadelerde parantez kullanarak okunabilirliği koruyun. Aşağıda, parantezlerle değerlendirme sırasının nasıl netleştirileceğine dair örnekler bulunmaktadır. S A S S dosyasını C S S'ye derlediğinizde, aşağıdaki gibi görünecek. Matematikte olduğu gibi, öncelik kuralları geçerlidir. Bu yüzden hesaplamaların istenen sırada gerçekleşmesi için parantez kullanın. S A S S'ta operatör kullanırken, kodun gelecek uyumluluğu ve okunabilirliği gözetilmelidir. Karmaşık ifadelerde, hesaplama sırasını parantezlerle netleştirin ve kodun okunabilirliğine öncelik verin. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, kanala abone olarak desteğinizi beklerim.